Gel bakalım, gel bakalım, gel Büşra. Aferin benim fıstığıma. Gel, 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 gel. Aferin sana. Aferin sana.
Git Büşra.
Aferin Büşra'ya. Hadi bakalım.
Git.
Ay.
Bu tarafa Büşra.
Aferin sana.
Aferin Büşra. Çok aferin. Dur bir dakika.
Aferin Büşra'ya.
Gel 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 gel. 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 <laughs> Hadi gel bana gel. Git.
Hadi bakalım. Aferin diyelim biz sana. Alkış yapalım. Aferin. Evet, evet. Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Zöhre Haral.
Hı hı.
Büşra'nın annesiyim.
Evet.
Büşra'yı refleksolojiye başlattıktan sonra Büşra'da bayağı bir gelişmeler oldu.
Ne gibi gelişmeler oldu?
Büşra ayakta durabiliyor, duvardan tutunarak, elleriyle tutunarak.
Evet. Hı hı.
Sandalye yardımıyla yürüyebiliyor.
Hı hı.
Dengesini sağlayamıyordu önceden, şimdi dengesini güzel sağlamaya başladı.
Maşallah.
E, kelimeler çıkarmaya başladı.
Hı hı.
Sürekli iletişim kurmak istiyor, sosyalleşti.
Güzel maşallah.
İki dizinin üstüne kalkıp kapıyı açabiliyor.
Çok güzel.
İşte ayakta walker sayesinde yarım saat kadar durabiliyor, devirmeden.
Hı hı.
Bayağı bir epilepsisinde e, şey oldu, e, eksilme oldu. Epilepsi nöbetleri çok hafif.
Nöbetleri çok geçiyordu. Şimdi geçirmiyor mu?
Hı hı. Şimdi hafif kasılması kaldı.
Çok hafif kasılmalar var.
Hı hı, çok hafif kasılması kaldı.
Şükürler olsun.
Ayakları yumuşadı, ısındı, elleri yumuşadı, ısındı.
Hı hı.
Ne bileyim, zekasında daha güzel gelişmeler oldu.
Algılaması açıldı.
Algılaması açıldı, evet.
Hı hı.
Büşra'da böyle gelişimler oldu. Hızlı gelişiyor yani Büşra.
Maşallah, maşallah.
Bu kadar.
Büşra.
Büşra bakar mısın?
Büşra.
Bak bak Büşra.
Bay bay yapalım mı? Bay bay. Hadi bir öpücük ver bakayım bana. Aferin sana.
Bak Büşra buraya bak.
Hmm.
Bir şey daha söyleyebilir miyim?
Tabii.
Yardım konusunda.
Söyleyin, söyleyin. <laughs>
Duyarlı insanlardan da Büşra'nın tedavisi için yardımlarını bekliyorum. Çok teşekkür ederim şimdiden.
Hı hı.